Kablolu priz I P kameramız siyah olarak tasarıma alınmıştır arkadaşlar. Ön tarafında iki tane delik var. Sağ tarafındaki kamera. Cihazımız devamlı elektrikteyken çalışıyor. Bataryası mevcut değil. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartı destekli. Yaklaşık olarak devamlı enerjideyken yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartında on beş günlük kayıt tutabiliyor. Şimdi cihazımızı prize takıyoruz. Uygulamayı indirip uzaktan nasıl izleniyor onunla ilgili bilgiler vereceğim sizlere. Cihazımızı prize takıyoruz. Şöyle yönünü çevirelim. En azından kalitesine birlikte bakacağız. Prizimiz devamlı enerjide. Telefonumuza market bölümünden LookCam uygulamasını indiriyoruz. iOS için ve Android için geçerlidir bu. Her iki telefonda markada da uzaktan izleyebiliyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra izin ver seçenekleri var. Buradan uzun izin ver seçeneklerini seçiyorsunuz. Buradan Wi-Fi bölümüne gelip cihazın vermiş olduğu isme bağlanıyorsunuz. G veyahut da F olarak geçiyor bu. Hepsinde kodları değişiktir. Bağlantı yapıldı. Bu bölümde bekliyoruz. Android'ler için geçerli bu. Apple'larda ise bağlantıdan sonra direkt uygulamaya geçebilirsiniz. Uyarı veriyor. Bu ağda kal. Evet, bu ağda kal diyoruz. İndirimimiz uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Uygulamaya geçtik. Biz yakındayken izleme seçeneğini alacağız. Bu şekilde görüntü kalitesini buradan göstereyim. Şöyle en azından şuraya koyalım ki prizimizi şöyle çevirdiğimizde karşı taraftan nasıl çektiğini şöyle duvara yaslayalım. Görüntü kalitemiz böyle arkadaşlar.